Şu Taksim Meydanı'nın bir köşesine yaklaşık 2 yıldır her türlü izin serbestti. Orada basın açıklamaları yapılıyordu. Buna karışmıyordu hükümet. Niye şu anda, şu kısa sürede bu yasakları getirdi? Niye getirdi biliyor musunuz? Çünkü bu hükümet bir savaş hükümetidir arkadaşlar. Bu hükümet Orta Doğu'da bir savaş hükümetidir. Bu hükümet içeride savaş hükümetidir, dışarıda savaş hükümetidir. O Orta Doğu'da becerip de savaşa giremediği için, bunun basıncı altında bu savaşa giremediği için sıkı yönetim ilan etmeye, savaşa girdiği takdirde ülkede sıkı yönetim ilan etmeye hazırlanmış olan bu hükümet, savaşa giremediği için örtülü bir sıkı yönetim ilan etmiştir. Hiçbir şekilde Tayyip Erdoğan'ın ruh halinde herhangi bir dengesizlik, herhangi bir yanılgı, herhangi bir sağlık bozukluğu yoktur. Tayyip Erdoğan hükümetinin bir misyonu vardır. O misyon Orta Doğu'da savaştır. Sorun sadece o güzelim ağaçlarımızın kesilmesi meselesi değildir. Sorun bütün bir gençliğimizin kıyılması ve kesilmesi meselesidir. Bu savaşa girdiğimizde bundan mağdur olacak koskoca bir gençliktir. Bu savaşa girdiğimizde bundan mağdur olacak kadınlarımızdır. İşte bu savaşa girmeyi engellemek için biz aslında buradayız. Bütün bu eylemler İstanbul çapında, Türkiye çapında yapılmış bütün bu eylemler aslında hükümetin savaş politikasına karşı barış için yürütülen eylemlerdir. İçeride barış, dışarıda barış, Kürtlerle barış, Orta Doğu'nun bütün halklarıyla barış. Bravo! Bunun bilincinde hareket ettiğimizde barış için, ekmek için ve özgürlük için mücadele etmek zorundayız. Bütün bunlar için Tayyip Erdoğan hükümeti istifa. Bütün bunlar için AKP hükümeti istifa demeye devam etmek zorundayız arkadaşlar.
Hükümet istifa!
Peki o zaman diyeceksiniz ki AKP hükümeti düşerse ne olacak? Arkadaşlar, AKP hükümeti düşerse bunun bütün dünya ülkelerindeki bir örneğinin ortaya konması gerekir. Talebimiz egemen bir kurucu meclis olmalıdır. Bu egemen kurucu meclis için genel seçimler yapılmalıdır. Bütün siyasi partiler sıfır bir baraj altında bu seçime katılmalı. Her türlü adayları kendileri gösterebilmeli. Başkanlarına bırakmamalı. Ve bu seçimin kampanyası geçmişte olduğu gibi, 1965'te olduğu gibi bütün siyasal yapılara eşit süre tanınarak Televizyonlardan yayınlanmalıdır. Tayyip Erdoğan'ın 24 saatte 24 saat propaganda yaptığı bir ortamda bağımsız ve özgür bir seçimden ve demokrasiden bahsedilemez. Bunun ortadan kalktığı koşullarda egemen bir kurucu meclis için bir seçim yapılmalıdır ve göreceksiniz ki oluşturulacak olan kurucu meclis komiteleriyle ülkenin her yerinde, her semtinde oluşturulacak olan komitelerle bu hükümetin egemen bir kurucu meclise kendini terk etmesi ve teslim etmesi mümkün olacaktır. Kısaca şimdi şurada yapılmamız gereken nedir? Burada yapmamız gereken 500 kişiysek eğer biz Cihangir'de 50 kişiye bir delege usulüyle Cihangir adı ne olursa olsun hiç önemli, isterseniz tavuk çıkması deyin, isterseniz tavuk sekmez deyin, ne derseniz deyin, ama burada 50 kişiye birlik bir delegasyonla bir seçim yapılmalı. Buradan öyle bir delegasyon çıkmalı. Bu delegasyon İstanbul çapına büyütülmeli. Bütün komiteler, bütün mahallelerde, bütün semtlerde oluşacak olan komitelerden bir üst İstanbul Konseyi oluşturulmalıdır. Bu İstanbul Konseyi ardından Türkiye'nin bütün illerindeki konseylerle birleşmeli ve kendini bu mücadeleye aday bir güç olarak böyle egemen bir kurucu meclisin seçilmesi için ortaya koyabilmelidir.